Boyuyoruz. Bunlar daha güzel boyuyor. Sert ya.
Hmm.
Bir de boyarken boyadığın yeri görmen lazım. Mesela altı boyamıyorum. Altı boyarken de şöyle yapıyorum. Çünkü fırçayı kontrol etmenin açısından. Bu gözün içi tamamdır. Öbür gözün içi. Bunlar hani çocuk oyuncağı olmadığı için ellenmiyor, etmiyor, hiçbir şey olmuyor yüzlerine. İyice doyuruyoruz. Durdur istersen kapıya bakayım.